Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala resulina Muhammedin <clears throat> ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet. sekizinci mesele Meyve Risalesi'nin on birinci Şua Meyve Risalesi'nin sekizinci meselesinden bir parça okuyacağız. Önce şu girişi bir okuyalım. Konumuz, konumuz ne? Neyle alakalı olacak dersimiz? Yedinci de haşri çok makamattan soracaktık. Fakat Halikimizin isimleriyle verdiği cevap o derece kuvvetli yakin ve kanaat verdi ki daha başka sorgulara ihtiyaç bırakmadığından orada kısa kestik. Yedinci meselede ne yaptı? Ahiretin varlığını ispat etti. Allah'ın isimleriyle, işte Allah'ın tek tek isimleriyle bu isimin, isimden dolayı ahiret vardır, bu isimden dolayı Allah vardır diye Allah'ın her bir ismiyle beraber ahiretin varlığını ispat etti. Bu, bu, bugün okuyacağımız sekizinci meseledeki derste de ahirete iman etmenin dünyevi, hayatı şahsi, hayatı içtimai, hayatı dünyevimize bakan faydalarını, yani bir insan ahirete iman ettiği zaman dünya hayatında nasıl olur, nasıl davranır? Ahiret imanı olmazsa dünya hayatında nasıl davranır, nasıl bir insan haline dönüşür? Bütün hayat tabakalarını tek tek alacak. Yani bütün insan nevlerini. Çocuklarda ahiret imanı olursa nasıl faydası var, olmazsa nasıl zararı var? Gençlerde ahiret imanı olursa nasıl faydası var? Yani tam da gerçekten bugün cemaatimiz en genciden en ihtiyara kadar böyle bir karışım var. Bu ders bugünkü bütün ekibe hitap ediyor yani. Gençleri ayrıca ele alacak, çocukları ayrıca ele alacak, hastalar ve musibetzedelere, başlarına çok böyle büyük sıkıntılar olan insanlara ayrı bir bakacak. Ondan sonra ihtiyarlara ayrı bakacak. Tek tek hepsini ele alacak. Biz şimdi böyle bir taraftan başlayalım. Mesela şimdi burada diyor ki dördüncüsünde, dördüncü bir faydası ki insanın hayatı içtimaisine bakıyor. Yani ahirete iman etmenin insanın hayatı içtimaisine bakan yönleri şimdi tek tek ele alacak. Risale-i Nur'dan dokuzuncu şuada beyan edilen o neticenin bir hülasası şudur. Nevi insanın dörtten birini teşkil eden çocuklar. Şimdi nevi insanın dörtten birini teşkil eden. Demek ki her dört insandan birisi ne? Çocuk. Yani dünya genelinde Üstadın bunun ortalamasını veriyor. Her dörtten birisini diyor teşkil eden çocuklar. Şimdi çocuklarda ahiret imanı olursa nasıl oluyor? Olmazsa nasıl oluyor? Ahiret imanıyla ancak insanca yaşayabilirler ve insaniyetin istidatlarını taşıyabilirler. Eğer diyor bir çocuk diyor insanca yaşayabilmesinin tek bir şartı var. Ahirete iman etmesi lazım. Neden? Mesela ahirete iman etmeden bir çocuk niçin rahat ve huzurlu yaşayamaz? Yoksa elim endişeler içinde kendini uyutturmak ve unutturmak için çocukça oyuncaklarıyla haylaz bir hayatla yaşayacak. <clears throat> Çünkü her vakit etrafında onun gibi çocukların ölmesiyle onun nazik dimağında ve ileride uzun arzuları taşıyan zayıf kalbinde ve mukavemetsiz ruhunda öyle bir tesir yapar ki hayatı ve aklı o biçareye aleti azap ve işkence edeceği zamanda. Yani küçük bir çocuk eğer ahiret imanlı olmazsa, yani öldükten sonra ebedi bir hayatın olduğu ona anlatılmazsa, o çocuk etrafındaki diğer çocukların vefatlarını gördükçe mahvolacak, perişan olacak. Çünkü mesela sürekli kendi, kendisini hadi gel oyun oynayalım diye beraber onu oyuna çağıran arkadaşı bir zaman sonra ölüyor, vefat ediyor, yanında ölüyor veya dokunuyor, kıpırdamıyor, nefes almıyor, görmüyor, konuşmuyor. Artık yok o arkadaşı, ölmüş. Ölmek, yani bir daha artık o arkadaşı hiçbir zaman onunla konuşmayacak, onu duymayacak, onu görmeyecek, onu oyuna çağırmayacak. Şimdi artık bu küçük bir çocuk, yani mukavemetsiz bir ruhu var, zayıf bir kalbi var, nazik bir dimağı var. Böyle küçücük bir çocuğa desen ki bu bir daha bu arkadaşın seni asla duymayacak ve sonsuza kadar bir daha bununla artık oyun oynayamayacaksın, görüşmeyeceksin desen, o çocuk bunu nasıl kaldırabilsin o küçücük kalbiyle, değil mi yani? Ne kadar ağır. Ama ahirete iman o çocuğun imdadına yetişse, ahiret imanın dersiyle görmemek için oyuncaklar altında onlardan saklandığı ve endişeler yerinde bir sevinç ve genişlik hissederek der, birdenbire o çocuğa iman inkişaf etse, ona İslamiyet ve iman anlatılsa, deseler ki öldükten sonra ebedi bir hayat var, bu arkadaşın yine orada hayattar olacak, canlı olacak, onunla beraber yine hareket edeceksin. O çocuk bu sefer şöyle demeye başlayacak. Benim bu kardeşim veya arkadaşım öldü, cennetin bir kuşu oldu. Bizden daha iyi keyif eder gezer. Yani gittiği yer bizim şu an bulunduğumuz yerden daha güzel, daha mükemmel. Benim arkadaşım evet şimdi vefat etti, olsun. Onunla ileride oynayacağım, gezip dolaşacağım bir yer var. Ben de oraya gideceğim, o da oraya gitti. Orada biz yine buluşacağız ve güzel bir şekilde hayatımızda orada mutlu bir şekilde devam edeceğiz diye ancak o çocuk kalbi böyle teselli olur. Yoksa bir daha bu arkadaşınla hiçbir zaman oynayamayacaksın. Artık bu öldü. Sonsuza kadar yok desen o küçücük nazik kalp bu ağır ifadeyi ne yapamaz? Kaldıramaz. <clears throat> Ve validem öldü. Mesela annesi öldü küçük bir çocuğun. İki ihtimal var. Birisi imansızlık. Yani anneni bir daha sonsuza kadar hiç göremeyeceksin. İkinci ihtimal, validem öldü fakat rahmeti ilahiye gitti. Yine beni cennette kucağına alıp sevecek ve ben de o şefkatli anneciğimi göreceğim diye insaniyete layık bir tarzda yaşayabilir. Şimdi düşünün ki bir çocuk böyle hayatta her şey annesi. Başka hayatta hiçbir tanıdığı, sevdiği kimsesi yok.
Ölüm de geldi, annesini aldı götürdü. Şimdi artık bu çocuğu tek böyle hayatta tutan, hayata bağlayan, onu teselli eden bir kalp vardı, birisi vardı. Onu seven, bağrına basan, o da annesiydi. O da vefat etti. Şimdi artık bu çocuğu kim zapt edebilir, kim dizginleyebilir? Yani artık onu tutacak ve ona engel olacak hiç bir şey yok. Hiç, yani hiçbir şey yok yani. Değil mi? Yani artık o çocuk her türlü şey yapabilir, her türlü işte belalı şeylere girebilir, tehlikelere girebilir. Çünkü artık onu böyle tutacak tek güvendiği dayanağı da gitti. Bir şey kalmadı. Demek ki bak, yani ahirete iman olduğu zaman ve annesini veya arkadaşını yine ileride göreceğini düşündüğü zaman insanca yaşamaya devam ediyor. Öteki türlü etrafındaki ölümler onun bütün hayatını mahvediyor ve belli bir şeyden sonra artık zıvanadan çıkmasını sağlıyor. İşte bazı, bazı ülkelerde böyle oluyormuş yani. Mesela çocuğun annesi vefat etti. Babasına soruyormuş, baba annem nereye gitti? Şimdi adam ne desin? Yani dese ki çocuğuna, oğlum artık anneni sonsuza kadar bir daha hiç göremeyeceksin. Yani bunu diyemez yani. Dese çocuk mahvolacak, perişan olacak. Diyor, diyor ki çocuğu teselli etmek için, oğlum diyor annen uzun bir yolculuğa çıktı. Bir daha geri dönmeyecek. Şimdi böyle deyince o çocuk da bundan sonra bir daha hiçbir yere ailesiyle beraber şeye gitmiyor. Yolculuklara çıkmıyor. Ya diyor ben de annem gibi bir daha hiç dönemezsem. Yani geri dönüş olmayan yolculuğa ben de düşersem diye yolculuklara gitmek istemiyor. Veya anne, şey baba annem nereye gitti? Nerede? Oğlum annen derin bir uykuya daldı. Hiç uyanmayacak. Bu sefer çocuğu geceleri yatıramıyorlar yani. Niye? Ya ben de uykum çok derin olursa, hiç uyanmamak üzere uyursam ne olacak benim halim diye. Yani bakın küçücük bir çocuğun bile kalbini yani ebedi bir yokluk, sonsuza kadar görüşememek manası tatmin etmiyor. O bile kalbiyle, kendi o küçük kalpçiyle anlıyor ki bir yer, bir şey olması lazım, bir hayat olması lazım, bir devam olması lazım. Annemi yine görebileceğim, beni yine şefkatli kollarına alıp seveceği bir yer, bir ortam olması lazım diye onun bile kalbi ne yapmıyor? Teselli olmuyor başka türlü. Çocuklarda durum böyle. Peki diğer insan grubuna bakalım. Hem insanın bir rub'unu teşkil eden ihtiyarlar. Şimdi ihtiyarları inceleyelim. Ahirete iman ihtiyarlarda olursa nasıl faydası var? Ahirete iman ihtiyarlarda olmazsa nasıl zararı var? Bak mesela diyor ki hem insanın bir rub'unu teşkil eden ihtiyarlar yakında hayatlarının sönmesine. Şimdi düşün ki ihtiyar bir adam yetmiş seksen yaşına gelmiş, birkaç sene ömrü ya var ya yok. Kendisi de biliyor artık ömrünün son günler olduğunu. İlk önce bu adamın imansız olduğunu düşünelim. Yani düşünün, imansızsın, öldükten sonra ebedi bir yokluğa gideceğini biliyorsun ve bir iki sene sonra bu başına gelecek. Nasıl hayattan lezzet alacak? Nasıl böyle kendini teselli edecek, değil mi? Sürekli ızdırap içinde yaşar. Sürekli böyle her gün ölüme bir adım daha yaklaşmak, her gün yokluğa bir adım daha yaklaşmak. Şimdi biz rahatız, ehli iman olduğumuz için ebedi bir hayat var. O adamın halini çok anlayamıyoruz yani. Yani sonsuza kadar ebediyen yok olacağını bilip ona doğru adım adım yaklaşmak, bir de gelin ona sorun ya, nasıl bir duygu, nasıl bir şey.
Yine anlatıyorlar Erzurum'da e, Mehmet Kırkıncı hocam var. Belki bilenleriniz, duyanlarınız vardır. Onun yanına böyle bir ateist kar- karı koca ikisi gitmişler. Kadın dışarıda beklemiş. Adam içeride hocamla görüşüyor. Hocam ona işte bu Risale-i Nur'daki Haşir Risalesi'nden anlatmış. Bak ebedi bir hayat var. Öldükten sonra yeniden bir diriliş var. Ona aklını ve mantığına yatacak şekilde Risale-i Nur'dan delillerle ispat etmiş. Adam hidayet nasip olmuş, Cenab-ı Hakk'ın izniyle iman etmiş. Koşa koşa dışarı çıkmış. Hanım demiş müjdeler olsun cehennem var demiş yani. Müjdeler olsun cehennem var. Yani ya cehennem normalde yanacaksın olsun demiş yani. Sonsuza kadar ben yanayım da yeter ki yok olmayayım. Yani yok olmak, öldükten sonra tamamen kayıtlardan silinmek, yanmak azabının yanında çok daha büyük kalıyor yani. Cehenneme gitmek ondan daha bir şey kalıyor. Bak şurada biz atladık orayı. Oraya da bir cümle okuyalım. Küçüklüğümde hayalimden sordum. Üstad kendi kendine hayaline soruyor. İşte ey Said, sana bir milyon sene ömür ve dünya saltanatı verilmesini fakat sonra ademe ve hiçliğe düşmesini mi istersin? Şimdi birinci seçenek ne? Bir milyon sene yaşayacaksın dünyanın padişahı olarak, kralı olarak. Yani dünyada bütün her şey senin emrinde. Ve bir milyon sene boyunca hiç hastalanmayacaksın. Hiç burnun bile kanamayacak. Hiç rahatsızlanmayacaksın. Ve dünyanın en tepesindeki insansın. Her şey senin emrinde. Bir milyon sene böyle yaşayacaksın ama sonra ademe, yokluğa gideceksin. Yok olacaksın. Bu birinci seçenek. Bunu mu istersin? Yoksa adi, meşakkatli, bazen iyi gün, bazen kötü gün, bazen hastalan, bazen sağlıklı, bu şekilde ama sonsuza kadar devam eden bir ömür. Yoksa baki fakat adi ve meşakkatli bir vücudu mu istersin? İki seçenekte gidiyor, hayalime sordum. Sonra baktım ki ikincisini arzulayıp birincisinden ah çekti. Cehennem de olsa beka isterim dedi. Bunu hepimizin ruhu ve kalbi aslında uyanıksa gerçekten bunu isteriz. Yani yok olmak öyle bir azap ki cehennem azabı yanında hiç kalıyor yani. Yok olmak böyle acayip bir mana yani. Gerçekten yoksun sen, artık bir şey yok. Sonra gözünü bir açıyorsun. Oh be cehennemdeyim. Birileri beraber beraber yanıyoruz. Ateş var, başka yananlar var. Ya bir, bir vücut var, bir, bir varlık var yani. Yokluk çok daha öte bir şey, farklı bir şey yani. Demek ki yok olmak insanların, yani vücut nimetini tatmamış bir insan için zor olmaz. Ama bir kere biz vücuda gelmişiz. Bir şekilde gelmişiz. Varlığı tatmışız. Hayat nimetini tatmışız. İşte o varlığı ve hayatı tatmış bir insana yokluk çok ağır geliyor yani. Gerçekten ne yapamıyor? Onu kaldıramıyor. İşte ihtiyar bir insanın hali aynen böyle yani. Şimdi diyor ki yakında hayatlarının sönmesine ve toprağa girmelerine. Şimdi ihtiyarları konuşuyoruz. İhtiyar bir insan imanlıysa nasıl olur? İmansızsa nasıl olur? Güzel ve sevimli dünyalarının kapanmasına karşı teselliyi ancak ve ancak ahiret imanında bulabilir. Yani bir ihtiyar bir adamın teselli olmasını sağlayacak tek bir şey var. Yani ona şunu dersin, yani ebedi bir hayat var. Başka türlü bunu rahat, rahat ettiremezsin yani.
O işte Romanya'da herhalde e, komünistlik rejiminin lideri, e, oradaki işte oran, oranın temsilcisi, hatta bu rejimin en büyük lideri Romanya'da artık ölüm döşeğindeymiş. Son günlerini yaşıyormuş. Sonra Türkiye'deki o akımın temsilcisi de o kendi efendilerine artık ne diyorlarsa onu ziyarete gitmiş. Yani tam ölüm anında başında bulunayım diye. Demiş ki efendim üzülmeyiniz. Arkanızda çok büyük nesiller yetiştirdiniz. Biz inşallah sizin davanızı devam ettireceğiz. Siz ölmüyorsunuz. Bizim kalbimizde ebediyen yaşayacaksınız. Adam ölüm döşeğinde son dakikaları adamı böyle teselli ediyor. Siz diyor ölmeyeceksiniz. Bizim kalbimizde ebediyen yaşayacaksınız. <laughs> Adam demiş ki ya demiş git başımdan. Ne demiş e kalbimizde yaşa- Ben ölüyorum ölüyorum demiş yani. Sen neden bahsediyorsun? Ne tesellisinden bahsediyorsun? Ben demiş artık yokum yani bu vücut, bu hayat, bu varlık hiçbir şey yok. Ben artık gidiyorum demiş. Kalbimde yaşamışım yaşamamışım bana ne? Yani sen kimi teselli etmeye çalışıyorsun yani? Kimi kandırıyorsun? Yani demişler hani ateistin ateistliği uçak düşene kadardır. Gerçekten şimdi adam genç, güçlü, kuvvetli, ölüm, ahiret yok, Allah yok, böyle bir hiçbir şey yok, şey yapıyorlar yani. Rahat rahat savunuyorlar. Tam böyle son dakikasını veren bir ateiste sorun yani. Artık son birkaç dakika ona desen ki şu an ebedi bir hayatın olmasını arzu eder miydin? Öldükten sonra büyük bir hayat seni bekliyor. Hayat devam ediyor. Bu şu, şu an son dakikalarını yaşamıyorsun. Hayat devam edecek. Böyle bir şeyin olmasını ister miydin dese eminim nasıl böyle içini çekecek. Ah hem de nasıl isterdim der yani. Çünkü yokluğa gidiyor. Yokluğa birkaç dakikası kalmış. Onu ona sorun yani. Öteki türlü yani normal sağlıklı bir zamanda ahiret diyor falan. Onlar da niye? Mesuliyetten kurtulmak için, rahat ve hür, hür olmak için. E, ölüm geldi, bütün rahatlık bitti, hür, hürlük bitti, özgürlük bitti, hürriyet bitti. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi yine geldin mi ebedi hayata olan ihtiyaca? Ebedi hayata ne kadar ihtiyaç varmış şimdi fark ettin mi? Evet fark etti yani. Ama Firavun gibi olursa bilemem yani. Son dakikada yapılan tövbe kabul olur mu olmaz mı? Cenab-ı Hakk'ın rahmetine bağlı. Onu biz bir şey diyemeyiz. Ama işte onu işte o andaki o insana bir sormak lazım yani. Yok olmayı mı istersin yoksa şimdi bir ebedi bir hayat olmasını arzu eder misin? Zaten şöyle bir şey var. Ne ki aranılıyor o vardır yani. Bir yerde bir şey aranılıyorsa, vücut onu arıyorsa, istiyorsa bir yerlerde o vardır. Aramamız o şeyin var olduğunu ispat eder. Mesela Allah bana göz vermişse bir yerlerde manzaralar var ya da görülesi şeyler var, görülecek bir şeyler var ki Allah bana göz vermiş, ey kulum bu gözünde onları gör diye yaratmış. Şimdi göz verse hiç manzara vermese ne kadar saçma olur. Ben bu gözü ne yapacağım yani? Bakacak bir şey yok ki. Kulak vermiş, kulağın bendeki olması bir yerlerde sesler aleminin olduğunu gösteriyor. Bir yerlerde ses diye bir şey var. Çünkü bu kulak ona yarayacak. Yani ben onunla onu kullanacağım.
Bana mide vermiş, rızıkların olduğuna alamet. Bir yerde rızıklar var, nimetler var ki bu mide onu arıyor. Acıkıyor, istiyor, susuyor, canı çekiyor. Demek ki bir yerde rızık diye bir şey var, onu arıyor yani. İşte göz manzaraları arıyorsa, kulak sesleri arıyorsa, mide de nimetleri arıyorsa bunlar vardır bir yerlerde ki arıyor. Aynı şekilde kalp ve ruh da ebedi bir hayatı arıyorsa ki arıyor, yok olmak istemiyor. Demek ki bir yerlerde ebedi bir hayat var. Çünkü bana o arama isteği verilmiş. Öteki aradıklarım bir yerlerde varsa bu aradığım niye olmasın? Yoksa zulüm olurdu yani. Allah göz verse görüntü vermese zulüm olur. Mide verse hiç nimet yaratmasa zulüm olur. Aynı şekilde içime ebedi yaşama hissini verip sonra beni toprağın içine gömüp bir daha da çıkarmasa zulüm olur yani. Haşa, Allah bütün zulümlerden münezzehtir. Allah kuluna zulmetmez. Ya benim içime ebedi yaşama arzusunu koymayacaktı. Bana şöyle bir hissiyat verecekti. Öleceğim, öldükten sonra da bitecek ve ben de buna razıyım. Bana böyle bir şey verecekti. Ama razı değilim. Sonsuza kadar var olmak istiyorum. Hayatımın devam etmesini istiyorum. İçime o his verilmiş. Demek ki bir yerde ebedi bir hayat var. Ne diyor üstadımız? Vermek istemeseydi istemek vermezdi. Yani içime bir istemek fiili koymuş hani. Allah diyor ki iste, ebedi hayatı iste, arzula. Demek ki vermek istiyor yani. Vermek istediği için istemek vermiş bana. Değil mi? Bak diyor ki işte yakında hayatlarının sönmesine o ihtiyarlar ve toprağa girmelerine ve güzel ve sevimli dünyaların kapanmasına karşı teselliyi. Eşi, çoluk, çocuğu, torunları her şey etrafına şey yapmış, toplanmışlar. Artık o sevdiklerinden, malından, mülkünden, eşyasından, evinden, torunundan son günleri yani. Bu adamı ancak ne teselli eder? Ebedi bir hayat varsa ancak teselli olur. Ancak ve ancak ahiret imanında bulabilirler. Yoksa o merhametli muhterem babalar ve fedakar şefkatli analar öyle bir vaveylay ruhi, değil mi? Son birkaç günün kalmış, yok olacaksın. Nasıl bir şey yani? Onu nasıl hissedebiliriz yani? Ve bir dağdağ kalbi çekeceklerdi ki dünya onlara meyus hani bir zindan. Yani dünya bütün şaşasıyla beraber o adam için bir zindan. Şimdi sen o adama desen ki tam ölüm döşende, dünyayı sana verdik. İşte bak şu arabalar senin, şu evler senin, her şey senin. Ya demiş ben ne yapayım yani? Ben ölüyorum. Ebedi hayat yokluğa gidiyorum yani, değil mi? Hiçbir şey onu tatmin etmez yani. Ona ancak tek bir şey o anda tatmin eder. Hayatın devam edecek. Yok olmuyorsun. Sonsuza kadar bir hayat var dersen o adama ancak o zaman oh be der, rahat bir nefes alır, teselli olur. Yoksa mal, mülk, servet hiçbir şey onu o anda teselli edemez. Fakat onlara meyus hani bir zindan ve hayat işkenceli bir azap olurdu. Fakat ahiret imanı onlara der. Şimdi ahiret imanı geldi. O adamın yanına durdu. Ona şöyle dese.
Merak etmeyiniz. Sizin ebedi bir gençliğiniz var. Bak iki tane anahtar kelime. Ebedi ve gençlik. Bir ihtiyar adamın, ölüm döşeğindeki ihtiyar bir adamın, ahirete inanmayan, imansız bir ihtiyar adamın aradığı iki anahtar kelime. Hem gençliğini istiyor, hem ebedi yaşamak istiyor. Genç ve ebedi olmak istiyor. İşte ahiret iman bu adamın imdadına yetişse, dese ki ebedi bir gençliğin var. Merak etme, rahat ol. Ve parlak bir hayat ve nihayetsiz bir ömür sizi bekliyor. Ve zayi ettiğiniz evlat ve akrabalarınızla sevinçlerle görüşeceksiniz. Zayi ettiğin evladın, çoluk çocuğun, kendi baban, kendi annen, eşin, bunların hepsi zayi olmuş, yok olmuş, mahvolmuş, vefat etmişler. Üzülme. Hepsiyle beraber görüşebileceğin ve sonsuza kadar orada genç kalacağın, onlarla beraber kalacağın bir yer var. Oraya gidiyorsun denilse ve ettiğiniz bütün iyilikleriniz muhafaza edilmiş mükafatlarını göreceksiniz. Bir de senin hayatın boyunca bu ihtiyarlığın zamanına kadar tonlarca iyilik yapmıştın. Hiçbir tanesi kaybolmadı. Zerresi zerresine kaydedildi, yazıldı. Hepsini, hepsinin mükafatını karşılığını alacağın bir yere gidiyorsun. Üzülme dese, iman bu adama gelip bunları söylese, o adam da alıcılığını açsa, o imanı içine alsa, evet inanıyorum ebedi bir hayat var dese, ben ölmüyorum, yok olmuyorum, sadece tebdili mekan yapıyorum dese, işte o adamın artık keyfine doyum olmaz. Ne kadar mutlu olur. Genç olacak, ebedi olacak, sıkıntılarından, ihtiyarından kurtulacak, sevdikleriyle beraber sonsuza kadar mutlu bir hayat yaşayacak. İşte o insanı insanca yaşamaya teşvik eden tek şey imandır yani. İman olmazsa ömrünün o son senelerini, hatta sona bile gerek yok. Mesela diyelim ki yetmiş sene bir ömrü var, otuz beş senesi çıkış. Gencim, güçlüyüm, ölümü düşünmüyorum, her şey toz pembe. İnişe geçtiği anda başlıyor. otuz altı dedim mi, aa, yavaş yavaş saçlarımda beyazlıklar, yüzümde kırışmalar, eyvah yokluğa doğru yanaşıyorum. O anda başlıyor ızdırap. O anda hayattan lezzet almama başlıyor. O anda isyanlar başlıyor. O anda anarşilik başlıyor. Ve bir de bu adamlar artık o yaştan sonra hiçbir şeyden lezzet alamaz hale geliyorlar. Çünkü diyorlar ki her geçen gün bu aldığım lezzeti bir daha alamayabilirim. Bu son aldığım lezzet olabilir. Çünkü lezzeti lezzet yapan içindeki devam hissidir. Ben bir lezzeti alıyorum, onu bir daha asla alamayacağım bilsem o ağzımdaki lokma bana zehir olur yani. Bu son lokma, bir daha alamayacaksın. Bu yediğin dünyanın en güzel baklavasını getir. Bunu bir daha asla yiyemeyeceksin. Son yiyişin. Izdırap olur, ölüm olur yani. Ama ben onu yerken biliyorum ki yine ileride yiyebilirim. Devamı var, arkası var. O hissiyat bana o aldığım şeyden lezzet almamı sağlıyor. İşte aynı şekilde yani bir ihtiyar adam bütün o ömrü o zirveden aşağı inişe geçtikten sonra artık sürekli böyle eyvah sona yaklaşıyorum. Son yiyişim, son tadışım, son görüşüm, son gezişim, sürekli ona ızdırap veriyor. Ama iman gelse son değil, başlangıç bile değil, daha başlamadı bile. Bunlar sadece numuneleri, daha mükemmellerini, daha iyilerini sonsuza kadar alacağın bir yere gideceksin denilse o adam ne kadar mutlu ve teselli olur.
Bir de gençler okuyup bitirelim. Çünkü ekibimizde bayağı genç kardeşlerimiz de var. Nevi insanın üçte birisini teşkil eden gençler. Şimdi gençlere bakıyoruz. Çocuklara baktık, ihtiyarlara baktık, gençlere baktık. Bu ders aslında mükemmel bir ders. Bunu hepinizin böyle okumasını tavsiye ediyorum. Hastalar ve mazlumlara gelecek. Vaktimiz yetmedi. Yani hastalar ve musibetzedeler imanlı olursa nasıl olur? İmansız bir hasta ya da musibetsede nasıl olur? Sonra aile hayatı, yani bir aile hayatı, imanlı bir aile hayatı olursa nasıl olur? İmansız ve ebedi hayata inanmayan bir aile olsa nasıl olur? Sonra hayat-ı içtimai, sokağımız, mahallemiz, tüm ülke geneli herkes imanlı olursa nasıl olur? Hepsini tek tek böyle fertten başlıyor, çocuktan başlıyor, ihtiyarlık, genç, hasta, bütün hayat tabakalarını, bütün insan tabakalarını tek tek alıyor. Hepsinde de net bir noktaya varıyor. İman olursa mükemmel bir hayat, imansızlık olursa rezil bir hayatta ispat ediyor, örnek veriyor. Hani böyle madde madde hepsini yazmasının sebebi şu: İman sadece hayattaki bir nev insana, bir grup insana hitap eden bir şey değil. Bütün insan tabakalarının hepsi bu imandan feyiz alıyor, lezzet alıyor. Ancak onunla teselli olabiliyor. O olmazsa en büyük dayanağı gidiyor. Artık o gittikten sonra zaten dünya, dünyanın her şeyini ona verseler onu tatmin etmiyor. Gençlerde durum nasıl? Nevi insanın üçte birini teşkil eden gençler. Evet gençler, bunu dikkatli dinleyelim. Ya da kendini genç hissedenler. Hevesatları galeyanda, hissiyata mağlup, cüretkar akıllarını her vakit başına almayan o gençler, ahiret imanını kaybetseler ve cehennem azabını tahattür etmezlerse. Şimdi bir genç düşünün. Genç, delikanlı, gücü kuvveti böyle tam yerinde, her şeyde hakim, maddi durumu da iyi, sağlığı da iyi, her şey elinin altında. Bütün güç onun elinde yani tabiri caizse. Böyle bir vaziyetteki bir gençte eğer ahiret imanı olmazsa ve eğer öldükten sonra bütün yaptığı fenalıkların hesabını vereceği bir cehenneme inanmıyorsa Allah muhafaza o gençten. Çünkü o genç her türlü anarşi, her türlü bela ve musibet ondan sana gelebilir. Niye? Çünkü o genç der ki ben şu an güçlüyüm, kuvvetliyim. İleride de yaşlanacağım, ihtiyarlayacağım. Öldükten sonra da zaten her şey bitecek. Şu an ben tatmak istediğim ne kadar lezzet varsa hepsini tatmak istiyorum. Bir daha bu fırsat benim elime geçmeyecek. Son fırsat diyecek. Her türlü rezalete ne yapacak? Gözü kapalı girecek. Diyecek ki bu benim son şansım. Bak söyleyecek zaten. Ahiret imanı kaybetse ve cehennem azabını tahattür etmese, hiç aklına getirmese, hatırlamasa, hayatı içtimaiyede, normal diğer vatandaşların yaşantısında ehli namusun malı ve ırzı, kiminin malı kiminin ırzı. Şimdi genç bir delikanlı birisinde bir şey gördü, güzel bir şey. Evet, o lezzeti tatmam lazım. Hemen onu çalmaya, ele geçirmeye, gasp etmeye çalışır. Der ki ben bu lezzeti şimdi tattım tattım. Çalmaktan gelen bir suri bir lezzetlik var ya, böyle haram bir lezzet. Onu tatmak istiyor yani. Çünkü diyor bunu şimdi tattım tattım, bir daha tadamam.
Alıyor, çalıyor. Sonra kimisinin ırzı, değil mi? Bir sürü masumların ırzı tehlikede kalıyor. Diyor ki ben bu lezzeti şimdi yaşadım yaşadım. Bir daha bu fırsat elime geçmeyecek. İhtiyarlanınca da bulamayacağım. Ölünce de pişman olacağım. Şimdi ne yaparsam kâr deyip kiminin malı, kiminin ırzı ve zayıf ve ihtiyarların rahatı. Bir yerde bir mazlum görse, elinde üç beş kuruş bir şey varsa hemen elinden alır. Ona acımaz, üzülmez. Niye? Çünkü ben lezzet yaşa- almak istiyorum. O, yani hayattan lezzet almak istiyorum diyor yani. Ben ve benim lezzetim onun elindeyse onun elinden almam gerekir diye bir mantık yürütüyor. Ve kiminin haysiyeti tehlikede kalır. Bazı bir dakika lezzet için bir mesut hanenin saadetini mahveder. Adam eve giriyor, kafası dumanlı, bütün aile birini tarıyor böyle makinayla. Hepsi böyle öldürüyor. Bir anlık bir lezzetle, intikam lezzetinden dolayı bütün ailenin saadetini mahvediyor. İşte veya sabaha kadar kafası dumanlı içiyor, eve geliyor annesini babasını dövüyor falan. Böyle ailede saadet ve huzur diye bir şey kalmıyor. Yani onun için oradaki tek referans lezzet. Ben hayattan nasıl lezzet alabilirim? Başkası ölmüş, parçalanmış, üzülmüş önemli değil. Benim lezzetim e, odak noktası. Böyle bir vaziyette hapiste dört beş sene azap çeker, canavar bir hayvan hükmüne geçer. Bak, canavar bir hayvana dönüşebilir. Lezzeti alma noktasında, o lezzeti elde etme noktasında her şeyi feda eder. Gözü kararır yani. Gözü hiçbir şey görmez. Ama eğer imanı ahiret onun imdadına gelse, o genci bir de imanlı düşünün yani. Öldükten sonra bütün yapacaklarının hesabını vereceğini düşünün. Ya o genç böyle düşünse, ben yaptığım her şeyin hesap vereceğim. O zaman o genç ne yapar? Çabuk aklını başına alır ve şöyle düşünmeye başlar. Gerçi hükümet hafiyeleri, polisler, jandarmalar beni görmüyorlar ve ben onlardan saklanabilirim. Fakat cehennem gibi bir zindanı bulunan bir padişah-ı Zülcelal'in melaikeleri beni görüyorlar ve fenalıklarımı kaydediyorlar. Ben başıboş değilim ve vazifedar bir yolcuyum. Ha, İman o gencin kalbine, o delikanlının içine girse o zaman o genç ne diyecek? Evet güçlüyüm, kuvvetliyim, param da var, pulum var, her şey mükemmel ama ben şu an kimsenin malına, ırzına, namusuna göz dikemem. Çünkü evet diyor, beni şu an polis görmüyor, jandarma görmüyor, hepsinden saklanabilirim. Ama diyor beni öyle birisi görüyor ki ondan saklanamam. Cehennem gibi bir diyor zindanı bulunan bir padişah Zülcelal'in melaikeleri beni görüyorlar. Sürekli kameralarla beni çekiyorlar, kaydediyorlar. Ben başıboş değilim, ben vazifedarım. Yaptığım bütün iyiliklerin de karşılığını göreceğim bir yer var. Yaptığım bütün kötülüklerin de karşılığını göreceğim bir yer var. İşte o genç ne kadar vatana millete faydalı, ne kadar hayırlı, insanlara yardım eder, yaşlılara yardım eder, gençlere yardım eder. Herkese hayırsever, yardımsever olur. Niye? Yaptıkları iyiliklerin mükafatını göreceğini biliyor. Kötü bir şey de yapmıyor çünkü cezasının olduğunu biliyor. Bak iman o gencin içine girince ne kadar fark ediyor yani. Değil mi? Tam yüz seksen derece. Öteki ben her türlü lezzet alırım diye her türlü haltı yapıyordu. Bu ise ebedi bir hayatı kazanmak için çalışıyor.
Ben de onlar gibi ihtiyar ve zayıf olacağım diye birden zulmen tecavüz etmek istediği adamlara karşı bir şefkat, bir hürmet hissetmeye başlar. Bu mananın da Risale-i Nur'da bürhanlarla izahına iktifaen kısa kesiyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.